Merhaba arkadaşlar, ben Solar Solar pardon okuyamadım. Solar Smash adlı bir oyun oynayacağız. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım. Şimdi bu oyunu zaten ilk videomda söylemiştim. Oyunun ismini de bu arada açıklama kısmından bulabilirsiniz ama ismini linkini bırakamıyorum nedense. Şimdi bu oyunu nasıl başlayacaksınız? İndirince nasıl başlayacaksınız? Şöyle kalem tuşunu göstereyim. Active Events var ya, o değil. O değil, o yüzden onu siliyorum. Neden yaptım bilmiyorum. Onu sileyim, sil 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 sil. Ya da silmekle uğraşmadan şöyle yapıp şöyle tekrar kaleme gireyim. Şu Planet Smash. Tamam. Planet Smash tamam. Oradan başlıyorsunuz, giriyorsunuz. Ve videomuza geçelim. Bu videoya üç like bekliyorum farklı bir oyun olduğu için. İlk gücümüzle başlayalım. Meteor. Normal meteor yani. Bir şey yok. Böyle bam bam tıklayınca bam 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 gidiyor böyle. Bam. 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 Ha, bundan sonra meteor yağmuru. Böyle bu meteor yerine birden fazla meteor gidiyor. Bakın şöyle. Şimdi tek tıkladım, böyle kocaman bir alan gidiyor. Kocaman kocaman kocaman. Böyle basılı tuttuğunuzda dünya yok oluyor tamamen. Sonra ay.
Abi bak bak. Bak ama bize metreye bak.
Öykü bir, öykü bir git.
Bak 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 bak.
Sonra ay var. Ay çarpışıyor.
Bak bak bak.
Dünya ile ay çarpışıyor şimdi.
Hemen bak.
Bum.
Dur. İki karnım
Tamam hadi tamam git.
Hayır, kapat kapı.
Ayla dünya çarpışıyor, siz görmüşsünüzdür ben. Uf, ne oldu? Şuraya tekrar bıraksan ne olur? Hadi tekrar git. Of of of. Tekrar gidiyor. Dünyanın içinden geçeceğiz. Bu bölüm dünyanın içinden geçeceğiz. Şu an geçiyoruz zaten. Neyse neyse. Bakayım diğer tarafına dünyanın. Ne olmuş? Delinmiş dünyanın diğer. Bakam bakamıyorum ama şu an. Tam karşısı delinmiş galiba, bilmiyorum. Böyle aile dünya çarpışıyor. Stres atmak için güzel bir oyun. Bir dakika, tabletim kalsın. Çok fazla hayatım, tabletim kalsın. Tamam neyse. Sıradaki şey kara delik. Kara delik. Tablet gitti. Tablet gitti. Bugün.
Vay, oyun gitti. Oyuna tekrar gireceğim mecbur. Şimdi şeyde kaldık, kara delikte. Aynı tekrar açılsın. Size tavsiyem o kadar fazla aynı anda atmayın. Oyun ismini de açıklama kısmına bırakacağım. Kaç kere söyledim bilmiyorum. Kara deliğe geçelim. Kara delik mükemmel. Ben video dışında bayağı bir denedim. Böyle atıyorsunuz bakın. Böyle içine çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Bum. Bum. Gördünüz mü? Vay, dünya gitti. <laughs> Yarısı gitti. Hiçbir şey şöyle basılırsanız da tabletiniz bayağı bir kasabilir veya bilgisayarınız veya telefonunuz. Neyle oynuyorsanız uy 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 uy. Gitti. <laughs> Dünya yok. Buyum. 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 Tamam, dünyayı yenileyim ben. Sıradaki de yıldırım. Şu dünyayı yenileyim. Tamam, yenilendi. Yenilendi mi? Bir dakika, tekrar yenileyim. Bir dakika, yenilendi mi diye kontrol etmek için yenilen. Şu tarafa geçeceğim. Geçti, tamam. Hmm. Şuradan yıldırımımız var. Dududum. Dududum. Atıyorum. Oh. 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 Bu ne? Dünya gitti. Alın size. Ben hor yağmuru. Pardon, yıldırım yağmuru. Aa, bakamayacağım. Bakamıyorum arkadaşlar. Size bakmayın bence. Gözlerimi çok kötü aldı. Aa. Uy uy uy. Dünya diye bir dünya diye bir şey kalmadı. Baksanıza, dünya yok etti. Tamam. <laughs> Tamam, baştan başlatıyor. Meteor, ay meteor diyorum. Şimdi böyle bir şey. Sıradakilere geçiyoruz. Bu ne? Bunu denemedim. denemedim. Bom attım, fırlattım. Oo, oy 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 oy, bomba. Bomba. O zaman bomba. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap gözümden bakıyor. Yağmur yağıyor, kanal akıyor. Arap gözümden bakıyor. Bir dakika, aynı yeri sürekli alsam ne olur?
Çok güzel ya. Oyun stres atmak için gerçekten çok güzel. Tamam. Sıradakine geçelim. Sıradaki bu ne? Ne? Top galiba. Aa pardon. Oo, görüntü değiştirebiliyoruz. O zaman ben yeşil istiyorum. Oo, ben bir şey değişmedi ama. Olsun. Şu neydi bu? Top. Böyle bam. Böyle böyle böyle. Şey, neye benziyor ya bu? Şeye benziyor. Bir şeye benzettim. Pokemon topu. Topu. Pokemon topu. Şey mi? Ha şey, şeye benziyor. Ee, ben tane var ya, neydi ismi? Yıldırım Gülü. <laughs> Ona benzettim. Pokemon topun, topuna da benziyor. Tamam, bu da böyle bir şeymiş. Sıradaki ne, bunu biliyorum. Bu delip geçiyor şimdi. Tam şuraya atıyorum. Attım. Bakın şimdi şuradan delip geçecek. O muydu bu? Bir dakika, o mu bu? Yalan çıkmayın. O değil galiba ya bu. Yok bu o, o, o mu bu? O, o Oha! Bu o değilmiş ama ne yaptı? Dünya gitti. O o değil ama çok güzel bir şey. Woo, yağmur yağmur yağmur. Ekrana bakmayın. Şu an ben <laughs> ters tarafına çeviriyorum çünkü çok kötü bir görüntü olacak. Hadi şuraya da durun. Diğer yere bakmaya gidiyorum. Uy, uy, orası bitti, bitti orası bitti. Ekrana bakmanızı önermem. O gitmiş, gitmiş, bu taraf gitmiş. O zaman dünyayı yenileyelim. Tabi şu şu tuşa basarak da gezegenini değiştirebilirsiniz. Oo, şunu merak ettim bak ben. Şimdi yapalım bunu. Oo, bunun kalkanı var galiba. Bu daha zor galiba. Şu lazerler var sırada. Bu buna baktım buna. Bakalım ne olacak. Uy. Aa, bunun kalkanı var. O zaman bunu en son yaparız. Tekrar dünyaya geçeyim. Tekrar baştan yapıyoruz. Böyle ufak ufak lazer atıyor. Tamam. Böyle güzel değilmiş. Şu kırmızıya bakayım. Kırmızı. Hmm. Oo, kırmızı bomba gibi resmen. Kırmızı gibi bombaymış. Buna bakalım ne?
Sarı da böyle bir şeymiş işte. Yeşil mi bu, sarı mı, neyse artık işte. Böyle bir şeymiş. O zaman sıradaki ne? Buz dondurucu. Vici. Oo. O kırmızı yerleri kutup yapayım mı? Vii, her yer kutup oldu. Yeni dünya kutup. Yakında filmlerde yeni dünya buzul. <laughs> Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Şu dipleri iyice buz yaptım. Uy, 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 uy. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel bu. Tamamen buzul oldu dünya. Tamam, bu kadar yeter. Bu da sonuncu sıra uzaylı şeylerinde. Ha, bu dediğim şu. Bu değil. Bundan sonraki bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bum. Sen attın. Bu çok kötü bir şey. Bunu da denedim ben. Bu böyle ufak patlatıyor. Ufak mı patlatıyor göremedim pek. Şuraya yaparsam görür müyüm? Şimdi bakalım. Gitti. Gitti. Yok. Bayağı bir patlatıyormuş. <laughs> Tamam. Sıradaki bu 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 bu. Bunu biliyorum. Bu, dur, bunu göstermek için yeni bir dünya açayım. Bum. Şimdi bütün dünya gidecek. Bakın şimdi. İzleyin. Bum. Bakın şimdi. Bakıyorsunuz mu? Dünya yok oldu. Bakın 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 bak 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 bak. Bu tek bir tane. Tek başına dünyayı güneşe çevirdi. Bir tane daha atarsam oyun donar kesin. Oha! Gördünüz mü ne oldu? Taş. Neyse, yeni dünya açalım. Sonra bu var. Bunu ne bilmiyorum. Bunu denemedim. Bım. Bir tane bırakayım, belki adı seninki gibi falan bir şeydir. Gidiyor gidiyor gidiyor. Oha, ne yapıyorsun kardeş? Hii.
Bu dünyanın içinden geçecek belli. O zaman senden bir milyon tane bırakalım. Bakalım kaç insan kalmış. Böyle yedi milyar. Böyle öldür, insanları öldürüyoruz. Dünyayı yok et boydu boy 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 boy. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok çok kötü aslında. Şu da delici. Şu deliciyi göstermek için yeni bir dünya açtım. Şimdi delici böyle dünyanın öbür ucuna kadar gidecek şimdi. Bakın bakın bakın. İyi seyredin. Şimdi şurada ya. Bakın şimdi şuradan bekleyin, bekleyin, bekleyin. Ben gelesiye kadar şöyle videoyu durdurayım. on üç dakika olmuş zaten. Durmamış video. Gördüğünüz gibi değerli geçti. Sen şöyle değerli geçti. Uy. Sıradakine geçelim. Bu da kalkan. Bakın şimdi. Dünyanın her yerini bundan fırlatıyorum. Dünya hiçbir şey yapamayacak. Gördüğünüz gibi fırlatıyorum ama bu kötü bir şey değil, iyi bir şey. Bundan şöyle gidiyor gidiyor, kalkan yarattılar. Gördünüz mü? Şimdi bu kalkanla bakın ben şimdi şuradan şu lazeri alayım. Şu lazerden şunu seçip şuradan gelip böyle böyle yapıyorum ama gözükmüyor. O zaman başka bir şey seçeyim. Şu buzu buz da gözükmüyor. Şimdi kırmızıyı deneyeyim. Kırmızı, gördüğünüz gibi dünya hiçbir hasar almıyor ve kırılmıyor gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Kalkan da böyle. Sıradakine geçelim. Sıradakine geçmek için dünyaya yenilmem lazım. Sıradaki uzaylı. Bu pek sevmedim. Uzaylıları pek sevmedim. Hakkını vermiyor. Bu en baştaki böyle delip geçiyor yine dünyayı. Ama geçmedi, neden? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha, şimdi, şimdi. Gördüğünüz gibi dünyanın içine girdi. Şimdi çıkacak. Oo, yanlışlıkla bir tane daha gönderdim ben. O zaman şöyle bakalım, geçecek mi içinden? Geçmedi. Ama böyle fena bir şey bu da. Aha aha aha, şurada bir tane daha var. Ne yapıyorsun sen? Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapıyor.
Telefona bakmak istiyorum ben senin. Bakın bakın çıktı, gördünüz mü? Böyle bir şey bu da. Bunu da beğenmedim. Sonra bu var. Şunu da şöyle tıkladım ve uuu. Bunu denememiştim. Ne yapıyor bu? Oo. Oha. Hmm, dünyadan parça alıyor. O zaman her yeri dünya gidecek, dünya gidecek, dünya gidecek. Şimdi dünyanın her yerinden bir parça çıkacak. Ve dünya yok olacak. Gördünüz mü? Çok fena. Böyle oluyor. Bu da şimdi yenileyelim. Şu en son karakteri deneyeceğim şimdi. En son karakter bakalım ne yapacak. Baktım. Böyle alışıyor. Evet. Alışıyor. Dünyaya yumruk atıyor. Güzel demiş. <laughs> Şimdi sıradaki şu şu dünya kalkanlıydı ya. Şimdi onun kalkanını kırmaya çalışacağım. Şundan bir sürü bir sürü koydum. Belki kalkanını kırıp geçerler diye. Geçiyorlar mı? Kalkanını mı aldılar onu? Bakayım şunu lazerle. Deneyim, kalkanını aldılar galiba. Nasıl ya? Sizin kalkanını almanız lazım. Almışlar galiba. Almışlar mı? Almışlar mı? Kaldı onlar orada. Ne yaptılar anlamadım. Kalkanını almamışlar. O zaman bu dünyaya kadar. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay. Bay bay. Ha bu arada kaç like istediğimi söyledim mi söylemedim. Neyse. üç like istiyorum. Video bitmedi. <laughs> Bitiremedim. Hala bitmedi.